Merhaba arkadaşlar. Burada eski ikinci el malzemeler satılıyor ama baya uçuk fiyatlara. şekilde. Mis gibi gözüküyor. Mis olmasa da bakır olanlar var. Это сколько стоит? 300 гривен. 300 гривен, 300 гривен. 13-14 dolara gelir. Yaz lambaları ama yani ilginç şey hoşuma giden şu at arabaları oldu. 3000 e yes, yes. 2500 yeah, yani 90 dolara dolar oluyor 2000 dolar Şöyle çok güzel bir şey. Moçna da? Yeah, yeah. Это старый? Советский, наверное, советский район, советское время, да? А? Еще Здесь ничего советского нет. Новый это? Это все Европа. Европа. Старая Европа, это все Бельгия. А. -а, -а, -а. Бельгия, Голландия. А вот под это, год почти 200, я, я скажу, лет, где-то 50-60 лет. Şişe şişe Ha. Böyle otuz Bu da bastan. Gaz lambaları es. Ütü var. Hatta şto takoy? Ha. Direkt tıkı. Eski şey güzel içine kömür atıp da yapıyorlar herhalde. Madalya. Bunlar hep şöyle Roma dönemine benzer at arabaları. Horoz. Böyle duruyor mu? Duruyor. Kavga ettiği şekli yok. Tipa siribro ama eteni siribro. <laughs> Немножечко видно, да? Это России, Мисс... Это... Э... Как называется? Бекал? Да. Вот это бронз. Бронз? Да, это бронз. Такой сколько стоит? 1500 штук. штуки. Пара. 1500 mm. гривен. Или доллары и китаны выгодят. Это тоже бронз? Да. Это для кофе, да, Это, наверное, кофе не простая. Значит, кофе, наверное, просто... Вино что вы не стоит? Нет. 400 гривен одна штука. гривен. 15 долларов, не O oh, işte benim tarihim 1983. <laughs> Alettimin sihirli lambası. Çürük Mumluk. Şöyle antika malzemeler çok. Ne oluyor da? Evet arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. ederim. <laughs> Burada da saatler var.